Güney yönünden Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'ne doğru ilerliyoruz. Bir de uzaktan çekim yapalım dedik. Bu muhteşem türbeyi. O gördüğümüz ana kubbe Orta Asya'daki en yüksek kubbelerin başında geliyor. Günümüzden altı yüz yıl önce yapıldığına bildiğimiz için aslında bu kubbeyi yapmak, bu eseri ayakta tutmak taş olmadan ne kadar zor olduğunu tahmin etmekte insan zorlansa da yani muhteşem bir eser. Yani birçok yerdeki türbeye de gittik. Bu kadar ihtişamlı, ön tarafı ön girişiyle, arka taraftaki o mavi çinileriyle, süslü kubbeleriyle, dış çinileriyle böyle bir eser yani pek görmedim. Göreceğimi de zannetmiyorum. Neredeyse Türkiye'deki bütün padişah mezarlarını, türbelerini ziyaret ettik. Ben birçok alimin mezarını ziyaret ettik. Hemen hemen çoğununkini. Bu kadar büyüklükte böyle bir mimaride yapı görmedim. Muhteşem bir mimarisi var. Yani şuradan tepeye çıkabilsem, yanda Begüm Sultan türbesiyle muhteşem bir ikili oluşturmuşlar. Enfes bir görüntü.